Herkese merhaba. Günaydın. Bugün e, günlerden yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir. E, bugün e, sabah tabii hava güzel. E, artık yağmur yok ve sakin bir hava var. Bugün sabah bir iki bahçe ziyaretim oldu. E, Organik Tarım Okulu Gezici Eğitim Karavanı'yla. Şimdi tabii e, hasat sonrası olduğu için bazı bahçelerde e, çok fazla sayıda e, dip sürgünü temizlikleri gelmiş ve tabii e, çiftçimiz de ister istemez soruyor. Hani gübreleme nasıl yapılmalı, hangi dönemde yapılmalı ve gübre e, yaparken bu dip sürgün temizliği nasıl olmalı diye. E, sabah tabii çiftçimize örnek verdim. E, soframızda diyelim ki bir kap var. Kapta üç kişinin doyabileceği şekilde bir yemek var. E, bu yemekle altı yedi kişinin, sekiz kişinin, on kişinin doyması mümkün değil. E, dolayısıyla e, kabı büyütme şansımız <laughs> olmadığına göre e, mecburen kaptan yemek yiyen e, kişi sayısını azaltmak lazım. Bu da e, nedir? Toprağın bir kapasitesi var. E, bir ocakta istenen zaten dal sayısı dönümde iki yüz elli adet dal isteniyor. Fazla dal bulundurmaya çok gerek yok. E, şu ara dal kesimi yapılabilir. Belki uç budaması için erken yaprakların dökülmesini beklemek lazım. Ama dal kesimi e, yaparken de bu dip sürgünü temizliklerinin e, kesinlikle yapılması lazım. Zor bir iş, farkındayım. Emek isteyen bir iş. E, ama neden? Çünkü biz eğer toprağımızı düzenledik, işte kireciyle, leonarditiyle, e, ahır gübresiyle, ama toprak düzenlendikten sonra uygulanacak taban gübrelerini ilk e, faydalanıcısı bu e, dip sürgünleri olacak. Biz ne istiyoruz? Ana dalın güçlenmesini istiyoruz. Yani ana dal güçlenmeli ki ana dalda e, faaliyet e, arttırılmalı. Güçlü bir ana dal e, daha çok verim demek, daha çok e, yeni sürgün demek, yeni filizlerin verilmesi demek. Hele ki uç budaması yapılırsa bunlar tetiklenir. E, bordo bulamacı ile gülleci bulamacını e, uygulama konusunu e, çok karıştırmamak lazım birbiriyle. Hani gülleci bulamacı fındıkta daha yoğun kullanılabilir. Yüzde birlik, yüzde bir buçukluk e, dozlarda e, kullanılabilir. Özellikle budamadan sonra. E, ama yani Aralık sonuna kadar kesinlikle bahçede dip sürgün temizliğini yapıp taban gübresini vereceksek ona göre vermeli toprağı düzenledikten sonra e, diye konuşuyoruz. Birazdan e, Saca Mahallesi'nde bir çiftçimizin de bahçesine gideceğiz. Orada bir fındık söküm işlemi yapıyor. Mayıs böceğinden etkilendiği için e, onu da çekmiş olacağız. E, herkese teşekkürler, iyi pazarlar.